İhtiyacınıza en uygun etiketi seçmek için farklı türleri inceleyelim. Kuşe etiketler, pürüzsüz yüzeyi ve yüksek baskı kalitesiyle öne çıkar. Uygun maliyeti sebebiyle en çok tercih edilen etiket türüdür. Kağıt bazlı olması sebebiyle sıvı temasına karşı dayanıksızdır. PP opak etiketler dayanıklılığı ve suya karşı direnciyle öne çıkar. Kuşe etikete göre daha uzun ömürlüdür ve yırtılmaya karşı dayanıklıdır. Şeffaf etiketler de PP opak etiketler gibi sıvıya ve yırtılmaya karşı dayanıklıdır ve saydam yüzeyi sayesinde ürününüzün tasarımını öne çıkaran modern ve estetik bir çözümdür. Hologram etiketler, ışığa göre renk değiştiren şık ve dikkat çekici tasarımıyla premium ürünler için idealdir. Sıvıya ve yırtılmaya karşı dayanıklıdır. Neon etiketler, canlı renkleriyle dikkat çeken ve vurgulamak istediğiniz detayları öne çıkaran etiketlerdir. Sıvıya ve yırtılmaya karşı dayanıklı değildir. Metalize etiketler, parlak ve dayanıklı yapısıyla ürünlere şık bir görünüm kazandırır. Sıvıya karşı dayanıklıdır. Kraft etiketler, doğal ve rustik görünümüyle çevre dostu bir etiket çözümüdür. Sıvıya ve yırtılmaya karşı dayanıklı değildir. Folyo etiketler, suya, neme ve aşındırıcı birçok etkene karşı en dayanıklı etiket türüdür. Ufak puntolu yazılar ve detay gerektiren işlerde tercih edilmezler. Ürününüz için en doğru etiketi seçerek sipariş verebilirsiniz.